Buzu yer fıstıklı eritilmiş bitter çikolataya batırın. on iki saat soğutun. Şekeri tavada eritin. Birkaç parça tereyağı ekleyin. Sürekli karıştırarak kremayı dökün. Karameli yirmi beş dakika soğutun. Yer fıstıklarını kuru tavada beş dakika kavurun. Karamelle karıştırın. Krem peyniri kaseye koyun. Pudra şekeri ekleyin. Sıvı kremayı dökün. Kremayı çırpın. Bitter çikolatayı mikrodalgada eritin. Hidrate edilmiş jelatinle karıştırın. Çikolatalı kremayı çırpın. Bir sıkma torbasını kremayla doldurun. Yumurtaları kaseye kırın. Şekerle çırpın. Unu eleğe koyun. Nesquik, kabartma tozu kaseye eleyin. Spatula ile karıştırın. Hamuru fırın tepsisine dökün. yirmi beş dakika pişirin. Pandispanyadan bir halka kesin. Bardağın iç yüzeylerini bitter çikolata sosuyla gezdirin. Buz küplerini koyun. Instant kahveyi tabağa koyun. Pudra şekeri ekleyin. Sıcak su dökün. Köpük olana kadar karıştırın. Bardağa koyun. Sütle doldurun. Çikolatadan kalıptan buzu çıkarın. Yer fıstıklı karamelden bir kat koyun. Bol bir kat krema ekleyin. Pandispanya ile kapatın. üç saat soğutun. Bu çikolatalı, karamelli ve ince dokulu kremalı gösterişli pastayı ilk andan itibaren seveceksiniz. Bu kadar güzel görünürken bayram sofralarından eksik olamaz.